Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber e, bir tane yan hesabımdan bir tanesinde arkadaşlar, bu arada köy binası on hesabımın ikincisindeyim. E, bildiğiniz üzere bir de Best Emre diye bir hesabım var. Hatta onu da göstereyim, köy binası on öbür hesabım. Bir dakika, neredeymiş? Lider olan. Heh. Burada bildiğiniz gibi zaten bu hesap da benim. Şimdi bu hesapta baktım ki inşaatçılar boşta. Laboratuvar da boşta, bir de klan oyunu ödülleri var. Bu işte saldırılar yapacağız. Bir de inşaatçıları dolduracağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak laboratuvardan başlayalım. Burada en mantıklı ne basabiliriz? Tazıyı iki yapmıştım zaten. Ee, biz isterseniz Pekka ya da annem Pekka. Buradan Pekka'yı basacağım ben şimdilik. Şimdi buradan klan oyunu ödüllerini toplamayacağız. Ay toplayacağız. Bu arada biz maxlamamışız bu hesapta. Şuradan e, yirmi elması alacağım. Küreyi alacağım. kırk elmas. İnşaatçı hızlandırma. Kara iksir. Bir de inşaatçı kitabımı. Tabii ki de inşaatçı kitabı. kitabı. Ödülleri topla dedim. Şimdi bir de şey alacağım. Kahraman kitabı da alacağım marketten. Hatta şuradan gelmişken bir tane alalım. E, şu klan kalesindeki ganimetleri de toplayacağım. Pardon, e, işte kara iksir varmış az önce klan oyunundan topladığımız. Şimdi bir inşaatçıyla burada bir şey basamıyor muyuz? Şuradan alırız. Şuradan yirmi beş bin kara iksir al abi. Bir de kraliçeyi yatırdık şimdi. Tamamdır. Kahraman kitabını kullansak mı? Ya gerek yok zaten kara iksirimiz de yok. Bir daha basamayacağımıza göre kullanmayalım. Şimdi ikinci inşaatçımıza biraz altınımız var. Onunla da bir şey basalım. E, iki tane cehennem kulesi iki seviyeymiş. Burada iksirlerin seviyesi direkt karışık. O yüzden bunu bir üçe basalım. Tamamdır. Altınımız biraz azaldı. Sonrasında e, neyi bassak? Biz hava savunması yükseltelim. Çünkü bu seviyelerde genelde ejderle saldırıyorlar. Ya da X'e mi bassak? Bilemedim ki. Biz bence şey yapalım. Bir dakika, şu inşaatçı yerinden bakacağım. Büyü fabrikası varmış. Bu depolama arttırmıyordu, doğru. Kara kışlada ne açılıyor? Atıcı açılıyormuş. Bunu açabiliriz. Şurada iksir falan var mı? Tam iki milyon iksir, iki milyon altın da buradan geldi. Şimdiki bir tane altın şey basalım. Ee, hava savunmasını yükseltelim. Tamam. Güzel. Zaten orada kamplarımız max değil mi? Aynen. Şimdi yanlışlıkla kara iksir deposuna bastım. Şimdi kara kışlayı yükselteceğiz. Onun için bir saldırıya gidelim. Şöyle eşleşme bul diyeceğim. Şimdi güzel bir köy çıkmazsa videoyu durdururuz zaten. beş yüz al, beş yüz altmış bin. İyi gibi. Neyse buna saldıralım. Şuradan bir iki yetmedi. Üçüncüyü de verdim. Tam bir iki üç. Şuraya da atalım.
Şuraya e, klan kalesini kullansak mı? Kullan gitsin ya. Çok da umurumda. Şuradan kralı sallayayım. Şuradan e, ejder. Şöyle ejderleri sallayalım. Zaten üç yeriz. Ya adamın köyü düşük. Gerçi duvarları düşükmüş. Savunmaların seviyesi iyiymiş bu arada. Göz yanıltıyor. Oyunun sesini kısalım ya. Kralın özelliğine bastım. Canı çok azalmıştı. Kaya balonunu kullanmayacağım. Zaten üçleriz kolay bir şekilde. Şimdi güzel, buradan beş yüz altmış bin ganimetlerimizi alacağız. Bu arada dünkü videoya elli like istemiştim. Şu an kırk iki like. elli like gelmezse zaten o serinin devamını çekmeyeceğim. Şimdilik. Bu arada hava savunması kalmamıştı şeyde. O yüzden rahat bir şekilde üşüyeceğiz. Şu sondalara baksana abi, adam öyle bir A F K ki bütün sonuna kadar dolmuş. Bir de ganimet ay depolarda biraz iki yüz bin olsaydı yedi yüz bin cukkalardık. Yapacak bir şey yok. beş yüz altmış binde idare ederiz. Şuradaki büyücü kulesini de indirdik mi güzel olacak. Etrafta inşaatçı kulübesi var mı? Yokmuş, tamam güzel. Bu arada arkadan makine sesi gelebilir. Bunun için kusura bakmayın. Şimdilik adamın taş kutusu varmış, onu kaldırmamış. Neden kaldırmamış bilmiyorum. <laughs> Boş verin orayı. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ee, buradan da bir şeyler gelmiş. Başkent altını topla beleş. bin beş yüz tane varmış. Şimdi biz az önce Karakışla'ya basacaktık. Bu arada yıldız bonusumuz için bir saldırı daha yapacağız. Ondan öncesinde arkadaşlar buradan ben bir yıldırım alacağım. Bir de güzel bir saldırıya daha gidelim. Yıldız bonusunu da alırız hem. Şimdi ileri diyeceğim. Güzel bir köy çıkar mı? Çıkmazsa videoyu durduralım. Son bir köy daha aratacağım. Bundan sonra bir e, açılsın. Çıkmadı. Bir tane daha. Tamam güzel. Yok çıktı abi, bir an az daha geçiyordum. Tamam şimdilik. Buraya şöyle bir iki üç salladım. Şuraya bir iki üç. Tamam. bir iki cehenneme de hasar verdik. Abi tamam. Zaten yıldırımımız bol. Bunları da atabiliriz rahat bir şekilde. Şimdilik. E, şuraya bir barbar kral, şuraya bir ejder. Şöyle ejderlerimizi de sallayalım ortadan. Bu sefer klan kalesini de kullanalım ya. Aynen, hatta şu yıldırımı da atacağım. <clears throat> Cehennem kulesini aldık bu arada. Sesim kısılıyor ya. <clears throat> Tamam düzeldi mi düzeldi. Bir dakika bir şey içeceğim. Sesi gelmişse orayı kesebilirim bu arada. Çok gıcık bir ses olabilir. <laughs> Ya da kesmem bilmiyorum.
Şimdilik. Oraya da zaten rahat bir şekilde düşeceğiz. Bu arada X L'leri de adamın karadaymış. Güzel. Bu da bizim işimize gelir. Güzel. Buradan da böyle altı yüz yedi yüz bin istiyorduk. Ganimet yine böyle güzel bir şey çıktı. Bu arada arkadaşlar bu videoda bir üzerinden kırk elli like gelirse güzel olur. İdare ederlik bir video olacak. Bugün denize gittiğimiz için biraz geçe kaldı. Kusura bakmayın. Şimdilik. Hadi abicim çok yavaşsınız be ejderler. İsterseniz hemen üçlensin, ben geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. Az önce ben e, saldırı yerine de geçmişim. E, bir şey falan içiyordum. Ya içecek içiyordum. O dalgınlıkta geçmişim. Neyse sıkıntı yok. Şuradan zaten gösterim üç yıldız da almışız. Şimdilik e, şuradan ben klan kalesindeki yıldız bonusunu da toplayacağım. Başka ne yapabiliriz? Az önce biz kara kışlaya basacaktık değil mi? Aynen. Buradan atıcımızı da açalım. Şöyle dördüncü inşaatçımıza güzel bir şekilde. Şimdiki beşinci inşaatçıyı neye versek? üç nokta dokuz milyon altınımız var. Buradan ne açayım? Buradan yine hava savunması mı açsam ya? Depolar full mü? Fullmüş. Tamam. Yeni gelen bombayı basabiliriz veya işte top, okçu kulesi falan. Bu kaç seviye? Bu sekiz, dokuz. Biz bence şu bunu basalım. Ya da hava savunması basacağım ya. Ben onları video dışında basarım. Şuradan beşinci inşaatçıyla da hava savunması basacağım. Bir de yan köye uğrayalım. Orada da elmasları falan toplayacağım. Saat kulesine etkinleştirelim. Hatta buradaki ağaçları da toplayalım. Buradan da bayağı bir elmas gelir. Şöyle hepsini toplayacağım hızlı bir şekilde. Bu arada küreği de satacağım ya. Ya da bilmiyorum, e, ana köyde ağaç varsa onu da kaldırabiliriz. Şurayı güzel bir şekilde toplayalım. Topla topla topla. Bayağı da bir elmas geliyor. Tamam, şimdi bir de inşaatçıyı dolduralım. Buradan da bir altın deposu yükseltelim, idare ederiz. Burada ağaç var mı ortada falan? Varmış. Onu alabiliriz. En ortadaki ağaç hangisi? Şu gibi ya. Şu ağaç gibi. Gerçi bunu kaldırabiliyormuşuz. Tamam. Şu taşı alabiliriz. Buradaki ağaçları alabiliriz. Bu ağacı da almışız hatta. Şu taşı alalım bize en iyisi. O bize sıkıntı çıkarır. Şöyle köşeye bir yere alabiliriz. Aynen orada dursun, ben sonra ayarlarım. beş inşaatçıyı doldurduk. Laboratuvarı şey yaptık. Bu arada klan kalesi isteğimi de yollayacağım. Ondan öncesinde burada ejder mi var? Aynen. Şimdi şuradan isteği yolladım. Bir ordu daha basalım. Basmadıysak. Tamam, buradan bir ordu daha. Hatta bebek ejder ordusu basacağım. Burada ganimet kasabilirim. Sonrasında. Şimdi bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. beş inşaatçıyı doldurduk. Aa, şey kullanacaktım. Bir dakika bir dakika. Ee, şu inşaatçı iksini kullanalım. Tamam. Başka kullanacak bir şey var mı? Bir tane de araştırma iksiri kullanalım. İşimizi görür. Bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.